Gitmezler diyor. La usellitu aleyhim melekel mevt. Ölüm meleğini onlara musallat etmeyeceğim. E, Azrail Aleyhisselam alıyor. Tam kulliyete vefâküm melekul mevtillezî vukkile bikum. Secde suresinde. Canlarınızı sizin görevlendirilen kabzı ervah ile müvekkel kılınan ölüm meleği alacak. Doğrudur ayet. Ama Azrail Aleyhisselam da ne yapıyor? Boğaza kadar getirtiyor. Esas canın alınma noktası boğazdan alınmadır. Can boğazdan çıkarken deniyor. İşte o noktada ve la yeli kabza ruhi gayri. O dostumun ruhunu alma işini benden gayrisi tevelli edemez. Yedi kudretimle tecelli edip alırım diyor. Azrail Aleyhisselam'a derim ki senin işin buraya kadar, bu dostumun şerefi şanı o kadar yücedir ki bizzat alacağım. Ha bu hadis-i şerifte var. Her farz namazdan sonra, yani ikinci cilt, dualar kitabının ikinci cildinde çok hadis koyuyorum yani. Acayip hadislerle doldu. İnşallah ya baskıyı hazırlarım. Çok uğraşıyorum. Gece gündüz uğraşıyorum. Sabah tefsir vardı. Tefsirle bir yandan uğraşıyorum. Dergiyle bir yandan uğraşıyorum. Kendi kitaplarımla bir yandan uğraşıyorum. Hastalıkla uğraşıyorum. Dua buyurun yani. Vaktim çok bereketsiz. Sohbetlerim var hemen hemen her akşam. Şey demiyorum. Baş edemiyorum da. Biraz gecikmeler oluyor. Orada yazdım hadis-i şerifi kaynağıyla da. Ne buyuruyor? Men kara'atel kürsi dubura kulli salatin la tevella kabza ruhi illallah. Kim her farzdan sonra Ayetel Kürsi okursa hiç bırakmayacak ama. Devam edecek. Farz namazlarda. Adam farzı bile kaçırıyorsa geçmiş olsun. Her farzı kılıyorsa yetmez. Her farzın peşine Ayetel Kürsi okuyorsa ama nasıl okuyor meselesi var işte. Bizim kız gibi hiç tanımadığım harfler çıktı dersen yani öyle de olmaz. Ayetel Kürsi talimi tecvid üzere manayı da düşünerek huzuru kalp işi tamamlar. Her namazdan sonra Ayetel Kürsi okusa onun ruhunu ancak Allah alır. Bak burada da nasıl hadise uygun geliyor yine bu rivayet. Dostlarımın ruhlarını benden gayrısı alamaz. Ölüm meleğini musallat etmem son dakikada buyuruyor. Bizim Hurşit Efendi rahmet. Ne mutekit adamdı biliyor musun? Allah Allah Allah. Nice şeyhlerden belki makamı eftaldir. Öyle ağlamak, öyle öyle ibadet. Öyle bir dua derdi ağlaya ağlaya. Ya Rabbi bizim ruhumuzu Azrail Aleyhisselam'ın eline bırakma. Biraz da tabii şey konuşurdu. Nazlı makamından konuşurdu da ben onun her dediğini demeyeyim şimdi. Sert davranır bana demek istiyordu. Ama lafın şeyi biraz milletin anlayacağı dilden değil. Makamı yüksek olanlar konuşur. Bizim ruhumuzu Azrail Aleyhisselam eline bırakma ya Rabbi. Sen bizim ruhumuzu kabzeyle. Neden o hadisi bilirdi Ayetel Kürsi'yi? O şuurla okurdu.
Ama o dostlardan da tabii ki. Ben vefatından sonra gördüm dedim. Hurşit Efendi ne makamdasınız? Sahabe-i kiramın bile kıskandığı makama geldik dedi. E şimdi derlersin senin de rüyaların ne acayip. Şerata muhalif. Hiç ha ne şerata muhalif? Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde de var. Bütün sahih hadis kaynaklarında var. Bu on sekizinci cilt mi şimdi çıkıyor? on dokuz çıkacak. on dokuz. Ruhul Furkan on dokuz çıkacak inşallah. on dokuzda yazılı bunlar. Ne buyuruyor? Benim öyle dostlarım var ki yahbitumun nebiyyune ve şühedâ. Nurdan kürsüler kuracağım. Mahşerde onları oturtacağım. Peygamberler, şehitler bile imrenecek. Peygamberden üstün olmuyor. Ama bir noktada peygamberin bile maşallah dediği, imrendiği noktaya gelmiş. Ya, sahabeyi bırak, nebiler imrenir. Ya. Onun için o rüyam ilginçti. Sonra Efendi Hazretleri anlatmıştım. Efendi Hazretleri onu Yavuz Selim kürsüsünde anlattı. Ahmet gördü dedi Hurşit Efendi. Yani vefatından birkaç hafta içindeydi. Ahmet gördü dedi, anlattı onu. Efendi Hazretleri anlattı bir defa. Artık benden çıktı o rüya. Neden? Çünkü işin sırrı Allah için sevmek. Allah dostlarına. El-hubbu lillah vel-buğzu lillah. Hurşit Efendi o noktada zirvedeydi. O hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Ya Resulallah bunlar niye böyle yükselmişler? Peygamberler imreniyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kimdir onlar? El-mütehabbun bi ruhillah azze ve celle. Allah'ın yolunda Kur'an ile, İslam ile birbirini sevenlerdir. En yüksek amelimiz sohbetlerde, ilim meclislerinde Allah için bir araya gelmektir. Allah'ın engelleri izale.